Zühtü Paşa mühim bir havadis getirdi.
Hünkârım, Sabahattin Efendi İngiliz casuslarının payitahtla alakalı raporlarını niye ister ki?
Bilmiyorum. Lakin mühim bir meselenin peşinde olduğu açık. Payitahtta kaç İngiliz casusu var paşa?
Hünkârım, iki bin beş yüz civarında. Bunun bin beş yüzünü yakinen takip ediyoruz. Geriye kalan kısmı değişik vazifelerde. Yani pek kıymeti harbiyesi yok.
Peki bizim Londra'da kaç hafiyemiz var?
dört bin iki yüz hünkârım. Hafiyelerimizden haftalık düzenli jurnaller alıyoruz.
Biz Londra ile alakalı geniş bir malumat istesek hafiyelerimizden. Hedefimiz neresi olur?
Kralın sarayı, hükümet binaları, kısacası hünkârım toptan bir işgal tertibinde bulunacak olsak, bütün Londra hakkında malumat toplarız.
Öyle paşa. Henüz Sabahattin Efendi'nin neyin peşinde olduğunu bilmiyoruz.
Evet hünkârım, bir de Vambery meselesi var.
Vambery Efendi'nin gerçek manada kime çalıştığını henüz bilmiyoruz. Öyle bir tertip kurmalıyız ki paşa. Hem Sabahattin Efendi'nin niyetini öğrenmeliyiz, hem de Vambery Efendi'nin kime çalıştığını. Şimdi gidip eski vekillere soralım bakalım. Vambery Efendi'yi tanıyorlar mı?
Sultan Abdülhamid Han Hazretleri, El Muzaffer daima.
Değdi mi? Devletinize ihanet etmeye, hünkârınızı satmaya değdi mi?
Eğer siz meclisi kapatmasaydınız
Millet sizi vekil olarak seçti ve meclis kuruldu. Millet adına söz söyleme yetkisine sahip oldunuz. Lakin siz İngiliz adına, Rus adına söz söylediniz. Bu millet adına konuşsaydınız, hala memleketi beraber idare ediyor olurduk. Sizden öğrenmek istediğim bir malumat var. Belki de sizi o çok istediğiniz Londra'ya gönderirim.
ne malumat?
Sizi kim kaçırdı? Cevap verin ve adaletimizi bekleyin.
Vicino adında biri.
Ya Vambery Efendi?
Vambery Efendi, öyle birini tanımıyoruz.
Demek Abdülhamit'e beni şikayet ettin.
Ama bununla çok şey elde ettim. Merak etme. Vekilleri seni kaçırdığını söylemedim ama.
Sen kimin için çalışıyorsun Karasu? Abdülhamit için mi? Abdülhamit'e karşı olanlar için mi?
Bir müddet Abdülhamid'e çalışacağım.
En azından açık sözlüsün.
Rothschild'den çok büyük, çok mühim bir şey istedim Emre.
Ona da Abdülhamit için çalıştığını söylediysen kabul etmemiştir.
Abdülhamid'e yıllarca dost gibi görünmek zorunda kalsam da Rothschild'den alacağım şeyle bitireceğim onu.
Abdülhamit'e karşı olanlar için çalışıyorsun.